Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, 15-21 Şubat haftasından sizler nasıl etkileniyorsunuz? Gelin bunları konuşalım. Sağlık konusunda lütfen soğuk algınlıklarına karşı dikkatli olalım. Onun dışında önemli bir sağlık sorunu öngörmüyorum. Para iş konusuna gelecek olursak sevgili oğlaklar, eğer uzun zamandır alamadığınız alacaklarınız varsa bunlar hanenize toplu bir şekilde giriş yapabilir. Ve bazı oğlaklar ise yatırımlarını artırma konusunda şanslı bir dönem olabilir sizin için. Ve eski sevgililerden geri dönüşler olabilir veya yeni bir ilişkiye başlama kararı alabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Bu hafta değil de bunları önümüzdeki hafta değerlendirelim sevgili oğlaklar. İş konusunda da aynen. Bu hafta hem çevrenizdeki insanları hem iş arkadaşlarınızı, eşinizi, partnerinizi yanlış anlayabilirsiniz. Merkür çıkar ayak biraz gene ortalığı böyle karıştırabilir, bulandırabilir. Dikkatli olmanızı öneririm. Sakin olun, akışına bırakın ve bakalım neler oluyor. Ve sevgili oğlaklar, bu hafta rüyalarınız haberci olabilir. Sezgilerinize ve rüyalarınıza kulak vermenizi öngörürüm. Onun dışında önemli bir, ciddi bir durum öngörmüyorum. Mutlu bir hafta sonu olsun. Mutlu bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba kova ve yükselen kovalar. 15-21 Şubat haftasından sizler nasıl etkileniyorsunuz? Gelin bunları konuşalım. Sağlık konusunda biraz omuz, göğüs ve sırt ağrılarınız olabilir. Buna karşı dikkatli olun. Eğer bacak varis ağrılarınız varsa, ayak ağrılarınız varsa bunlar bu hafta biraz daha sıklık gösterebilir. Lütfen tedavilerinizi ihmal etmeyin derim. İş para konusuna gelecek olursak Güneş Balık burcuna geçecek 18 Şubat'ta, yani sizin ikinci evinizde gerçekleşecek. Yeni iş fırsatları gelebilir. Yatırımlarınızda yeni yatırım girişimlerinde bulunabilirsiniz. Yatırımlarınızı büyütmek, genişletmek isteyebilirsiniz sevgili kovalar. Güzel destekleniyorsunuz. Para konusunda bir iş konusunda olsun aydınlanma zamanı, ama ne yapıyoruz? Yeni iş tekliflerini bu hafta değil de önümüzdeki hafta değerlendiriyoruz. Yeni aşk teklifleri de gelebilir. Yeni arkadaşlarla da tanışabilirsiniz sevgili kovalar. Ve birçoğunuzun arkadaşlarıyla dolu dolu geçirdiği güzel bir hafta olabilir. Sevgili kovalar, hoşça kalın. Merhaba balık ve yükselen balıklar, 15-21 Şubat haftasında sizleri neler bekliyor? Gelin bunları konuşalım. Sağlık konusunda lütfen üşütmemeye dikkat edin derim. Üşütme kaynaklı, yel alma kaynaklı kalp ağrılarınız olabilir, sırt ağrılarınız olabilir. Onun dışında sağlık konusunda önemli bir durum öngörmüyorum. Biraz da ayak ağrılarınız olabilir.
Ona dikkat edin derim. Para iş konusuna gelecek olursak sevgili balıklar, biliyorsunuz 18 Şubat Güneş Balık burcuna geçecek. Yani balık temalarının ön planda olduğu bir hafta olabilir. Yeni iş fırsatları gelebilir. Yeni para girişleri olabilir evinize. Yatırımlarınızı artırdığınız bir hafta olabilir. Ama iş tekliflerini ne yapıyoruz? Bu hafta değil de önümüzdeki hafta değerlendiriyoruz. Şu Merkür Retrosu bitsin. Ondan sonra değerlendiriyoruz. Ve eşinizle romantik, eğer varsa, bekarsanız, sevgiliniz varsa romantik bir hafta olabilir sizin için, güzel. Ve bu dönemde sevgili balıklar, rüyalarınız, haberci rüyalar görebilirsiniz. Rüyalarınıza kulak verebilirsiniz bu hafta. Hislerinizin de kuvvetli olacağı bir hafta olabilir. Onun dışında yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun derim. Karşınızdaki insanları doğru anlayıp anlamadığınızdan emin olun. Onun dışında hafta olarak ciddi sıkıntı yaratacak bir durum öngörmüyorum. Güzel bir hafta, güzel değerlendirin derim. Hoşça kalın.